Arkadaşlar tarlaya geldim, maydanozun otunu yoluyorum. Bu geçen yılki fidanda maşallah bak incir kalmış arkadaşlar. Süper ya. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok, GDO hormon hiç yok. Ne var? İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Arkadaşlar buraya maydanoz diktim. Çok seyrek bitti. İçinde bak dereotu da var. Gram kimyasal gübre, zirai ilaç yok arkadaşlar bunda. İnşallah bir yağmur yağdı bunlar yenecek olur inşallah. Bak bu da siyah kakaolu hurma. Geçen yıl aşılandı bu. Yok, bu dönem aşılandı doğru. <clears throat> Narlarımız tek başına kalmış arkadaşlar bak. İlaç gübre kullanmadığımızdan bazı narlarda bak sıkıntı var. Bunları bıraktım, çürüyor kendiliğinden. Şu uç narları kalıyor bak. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Kendiliğinden bak darının yerine maşallah darı bitmiş. İlaç gübre kullanmadığımızdan kurtlanmış bak. Demek ki bu mevsimde olmuyor mısır. Bak bunda yok. Domateslerimiz arkadaşlar bak. Bunlar ki önceki yıllarda dikmiştim, yerinden bitiyor. Küçük domatesleriz bunlara. Hava soğuyana kadar bunlar meyve veriyor maşallah. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Bu sene bu zeytin dikeli 4 yıl oldu maşallah. Bu sene 15-20 kilo ürün çıktı. 4-5 kök zeytinden. Şu da komşuların zeytinleri arkadaş. Her türlü ilacını, bakımını yapıyor maşallah. Bunun zeytini de çok güzel. Bunun dikeli 10 yılı garanti olmuştur benimki. Daha bu ağaçlar 4 yıllık ağaç arkadaşlar. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. İnşallah bir yağmur yağar da bayağı susamış ağaçlar.
Ispanaklarımız bak. Yağmur yağmadığından iyice susamışlar ha. Bu zeytinler maşallah 4 yıllık ağaç arkadaşlar. Seneye güzel meyve verir inşallah bunlar. İncirlerimiz var bak burada. İlaç da yok, gübre de yok. Ispanaklarımız bak. Bazı nemli yerler güzel kalmış. Şeftalimiz, nektarimiz var arkadaşlar. İlaçsız, gübresiz. Seneye bunlar da güzel olur inşallah. Ispanaklar arkadaşlar nasıl? İlaç da yok, gübre de yok. Elmamız var arkadaşlar. Bak bunlar dikeli 5 yıl oldu. Seneye bunlar da meyve verir. Domateslere bak arkadaşlar. İlaçsız, gübresiz domates. Gram ilaç gübre yok. Elmanın başında domates var maşallah. Küçük domates deriz arkadaşlar bunlara. Bu hurmalar seneye tutar inşallah. Normal kakao hurma bunlar. Şey hurması, Trabzon hurması. Kakao hurma da aşıladık inşallah. Seneye onlar da olur. Bu incirler dikileli arkadaşlar. 4 yıl 5 yılda maşallah başında meyve var daha. 11. ayda. Süper maşallah ya. İlaçsız, gübresiz, doğal. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kar var.